Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft karakterlerin gerçek yüzlerine bakacağız arkadaşlar. Bugün çok esrarengiz karakterler var, görebiliyorum. Bakın bakın kimler var biliyor musunuz? Şuradan başlayalım. İlk olarak arkadaşlar burada kara kedi var. Ondan sonra Mommy Long Legs var. Mommy Long Legs çok tehlikeli arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ondan sonra burada örümcek karda var arkadaşlar. Ama kaslı yani, tişörtünü falan çıkarmış, sadece pantolonu duruyor. Burada arkadaşlar Warden var. Warden arkadaşlar sessiz olmamız gerekiyor. Eğer ses yaparsak bizi öldürür ve bizi mahveder. O yüzden arkadaşlar Warden'a yaklaşırken sessiz olmamız lazım ki yani dikkatli olalım. Orada da arkadaşlar bebek asker ve Slenderman var arkadaşlar. Ya Slenderman çok güçlü, vardı çok güçlü, Mommy Long Legs çok güçlü arkadaşlar. Diğerleri de zaten hepsi benim dostum. Ya onlar bana zarar vermez. Onlar da güçlü ama dikkatli olmamız gerekiyor. Neyse ki arkadaşlar hazırlıklı gelmiş Johnny. Görmüş olduğunuz ekibiyle beraber gelmiş. Helal olsun Johnny. Bu sefer iyi bir okul etmeyi başardın ya.
Ne demek? Ben ve tavuk her şeyi başarırım. Patronum beni unuttunuz ama ben siz çok iyisiniz. Her zaman iyi. Kut kutuk.
Ulan inşallah yardım edersiniz. İnşallah yani.
Edeceğiz. Zamanında edeceğiz, merak etme.
Etmeyecekmişiz gibi geliyor ama neyse arkadaşlar, gibi şöyle güvenmekten başka bir çarem yok. Umarım yardım ederler ama etmeyecekler büyük ihtimalle arkadaşlar. Sizce yardım edecekler mi etmeyecekler mi yorumlar kısmına yazın. Ve arkadaşlar hala kanalımıza ve kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmiyorsanız o zaman arkadaşlar başlayalım hazırsanız. Hadi bakalım. İlk olarak Kara Kedi'den başlayacağım arkadaşlar. Böyle böyle gideceğim. Yani vardığına kadar arkadaşlar ne kadar sessiz olabilirsem olmaya çalışacağım. Umarım sessiz olabilirim. Kara Kedi dostum, ne yapıyorsun bakalım, iyi misin ya? Dostum ben harikayım, sen nasılsın ya? Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ben de iyiyim, ne olsun işte ya. Görmüş olun burada bir sürü karakterler var. Bunların gerçek yüzlerine bakacağım. Senin de gerçek yüzüne bakacağım. Tabii dostum tabii, bak bak ne demek yani. İzin mi isteyeceksin benden? Dostum bizi de izin sadece ne yapıyorsun ne diyorsun diye baktım. Çünkü senin gerçekten gerçek yüzünü çok merak ediyorum. Yani burada yakışıklı olduğun kadar acaba gerçekten yakışıklı mısın? O zaman bunu öğrenmenin tek bir yolu var dostum. Hadi bakalım paravanı aç. Haklısın dostum, paravanı açacağım hemen. Bakalım arkadaşlar gerçek yüzünü bu kara kedinin. Ana bunu arkadaşlar görüyor musunuz kara kedinin gerçek yüzünü? Vallahi kara kedi tam da çok iyi bir yani fotoğrafımmış. İyi ki bunu getirmişsin buraya. Her yüzlü bir fotoğrafını koymuş kara kedi arkadaşlar buraya. Helal olsun. Bir tek arkadaşlar yani buradaki dostlarım arkadaşlar kendileri fotoğrafları getiriyor. Ama ben arkadaşlar bu Mommy Long Legs, Warden ve Slenderman'ın fotoğraflarını böyle gizli gizli çekiyorum. Bulmaya çalışıyorum. Vay be dostum, senin için de çok zormuş ya. İşte ama işte yapıyoruz kara kedi ya. Arkadaşlar kara kedi gerçek yüzü bir sırada Mommy Long Legs'e geçiyoruz. Mommy Long Legs. Seni şimdi yeneceğim ha. Bak tamam mı?
Beni yenemezsin. Ben seni yeneceğim. Ve bir de asla Beni ve Ogawagi'yi yenemeyeceksin. Çünkü sen eziksin.
Ne, ben ezik miyim? Şimdi sana gününü göstereceğim. Bekle bakalım. Al bakalım. Sizce Mami Ogres'i yenebilir miyiz arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın yani. Umarım yenebilirim arkadaşlar. Ben yenebileceğimizi umuyorum. Yani şöyle şöyle ateş edelim. Aman aman Warden duymasın arkadaşlar ya. Eğer esrarengiz yaratık Warden duyarsa bizi mahvedebilir. Şöyle şunu açalım. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle arkadaşlar şunu böyle geri içine sokalım. Al bakalım gel sana. Gününü göstereceğim Mami Longlegs. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Ben koskoca Tahdo'yum. Seni yenebilecek olan kişiyim. Şöyle biraz edelim. Tamamdır arkadaşlar. <gasps> Warden duymadı değil mi? Tam duymadı galiba arkadaşlar ya. Çok korkuyorum ya. Esrarengiz yaratık Warden duyarsa beni mahveder ya. Havayı uçurtur öldürür ya. Şimdi Mami Longlegs'in gerçek hayattaki haline bakacağız arkadaşlar. <gasps> Oo arkadaşlar bu insan hali. Görüyor musunuz arkadaşlar, böyle gel gel yapıyor. Ama gelmeyeceğim. Beni içeri çekip yer kesin ya. Bu Mami Longlegs'ten beklerim ben arkadaşlar. Neyse sırada arkadaşlar Arda'ya geçelim. Arda ile bebek asker küs arkadaşlar. Zar zor ikna ettim buraya getirmeye ya. Allah anlamadım gitti yani. Zar zor geldiler buraya ikisi de. Arda bak şimdi sorun çıkartma, birazcık sessiz olalım. Yanımızda Warden var. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Oluruz dikkatli, bir şey sıkıntı olmaz benden de. O bebek askere söyle. Bir dahakine gelsin de benimle yüzleşsin. Yemiyor değil mi benimle yüzleşmesi? Kere sen benimle yüzleşemiyorsun. O kadar korkaksın ki yüzleşemeyeceksin.
Alala Dorul'la kavga etmeyin vardı, şimdi bize saldıracak.
Tamam, şimdilik senin hatırın için susuyorum. Birazcık sessiz konuşuyorum.
Aman aman Arda. Yani dikkat olmamız lazım. O zaman arkadaşlar Arda'nın gerçek hayattaki haline bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz şu an? Herhalde savaştalar. Bunlar kim arkadaşlar ya? Allah Allah. Bunları biliyor musunuz? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar ya. Bu yeşil yaratıkla arkadaşlar acaba kırmızılardan kim arkadaşlar? Yorumlara yazın ya. Ben çok merak ederim. Bak Johnny Gill yardım edeceğim diyor. Orada oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Allah Allah. Arkadaşlar sırada Warden var. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Ses çıkarmayalım. Sessiz sessiz sessiz. Şöyle açalım arkadaşlar şöyle. Tamam. Bakalım Warden'ın gerçek hayattaki hali nasılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. <gasps> Oha arkadaşlar görüyor musunuz gerçek hayattaki halini? Aman aman birazcık sessiz konuşalım. Esrarengiz arkadaşlar. Ve çok ilginç, görüyor musunuz? Gerçek hali böyleymiş. Biz yavaş yavaş gidelim şöyle. Tamam tamam çok iyi çok iyi. Oh be. Ardından da arkadaşlar hızlı bir şekilde böyle geçtik. Ben çok korktum ya, kalp atışlarım hızlandı. Burada bebek asker var arkadaşlar. Bebek askerin gerçek hayattaki haline bakalım o zaman. Biraz sessiz olun. Bebek asker bak. Yani birazcık sakin olmalısınız. Arda'yla barışın artık ya.
Olmaz, barışmayacağım onunla. O bana neler yaptı. Beni aşağıladı. Beni askerlerimin yanında dövdü. Onu asla affetmeyeceğim. Hatta onu döveceğim. Daha çok döveceğim, mahvedeceğim onu.
Vallahi ben de ikinizi döveceğim ha. Yeter ha.
Ana, Ana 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 arkadaşlar. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol. Saklan saklan bir yere saklan. Geç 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 geç. Ne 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 beni görmesin, beni görmesin. Kalsın, yakalandık. Neyse arkadaşlar şöyle şu paravanı açalım. Bebek askerin gerçek hayattaki haline bakalım arkadaşlar, bakalım. Ana bu ne arkadaşlar ya. Arkadaşlar görüyor musunuz bebek askeri ya? Ne kadar da ciddileşmiş. Yani tam bir komutan olmuş arkadaşlar. Etrafı gözden geçiriyor, kontrol ediyor ve güneş takmış bir de havalı havalı. Vay be, bebek askere ne olmuş arkadaşlar yani cidden kaslanmış, güçlenmiş. Aynı şekilde Arda da bayağı kaslanmış, güçlenmiş. Neyse neyse. Şimdi arkadaşlar sırada Slenderman'a geçiyoruz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa Slenderman bizi mahveder arkadaşlar. Biliyorsunuz Slenderman'dan ben çok korkuyorum. Sizler korkuyor musunuz? Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlarım bakın kanala abone olup videomuzu beğenmeyi arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz yani. Bunları yapın arkadaşlar.
Johnny bayağı yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Anala ne demek, her zaman. Bugün sana çok yardımcı oldum ve her zaman yanındayım.
Valla bugün beni sattın. Gele her gün benden gelip bakıyordu. Şimdi bakmıyor.
Birazcık sen kendin bak.
Tamam birazcık kendim bakayım, haklısın. Arkadaşlar Warden'dan çok dikkat olmamız lazım. Şu an bize bakıyor. Tam bana bakmayı kesti. Oh be. Arkadaşlar sırada Slenderman var. Şimdi Slenderman'ın gerçek hayattaki haline bakacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım o zaman. Geçelim, herhalde bir şey yapmaz şu anda arkadaşlar. Saldırmaz yani. Yani açalım. Oh, oh Slenderman saldırıyor. Oh, oh, arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle mermiyi bir doldurayım ben. Slenderman'ın boyu uzun olduğu için arkadaşlar bana fazla yaklaşamaz. Al bakalım sana seni gidi Slenderman. Şöyle gününü göstereceğim sana. Pa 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 tamamdır. Şöyle arkadaşlar şuraya doğru kaçalım. Al bakalım. Şöyle tamam, mermimiz bitti birazcık. Şöyle al bakalım. Böyle kancamı çıkartırım. Al gününü göstereceğim sana Slenderman. Sen gününü göreceksin bakalım. Al bakalım, al bakalım. Tamam. Ha bunun mermisi bitmiş arkadaşlar. Şöyle bunun da mermisi bitti arkadaşlar. Ah bunların hep mermisi bitmiş. Burada sessiz olmamız lazım Warden'a. Arkadaşlar yaklaştığımız sekiz blok yaklaştığımız zaman bize saldırı. Şu an sesleri duyamıyor. Ama neyse ki arkadaşlar. Oh tamamdır, Slenderman'ı yendik ya. Ne kadar çok zordu arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar şimdi Slenderman'ın gerçek hayattaki acaba gerçek hali nasıl? Şöyle bakalım bakalım nasılmış. Oh arkadaşlar görüyor musunuz Slenderman'ı? Ne kadar korkunç ya. Ormanlarda geziyor bu.
Allah yaklaşma bana. Vururum ben seni. Vururum.
Arkada fazla ses çıkartmayayım ya. Arkadaşlar hep böyle unutuyorum, ses çıkartıyorum ya. Warden bana saldırırsa yani öleceğim o yani ama ses çıkartıyorum ya. Burada arkadaşlar sizler de esrarengiz yaratık Warden hakkında neler biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. Ne gibi özellikleri var yazın arkadaşlar. Eğer bir sonraki bölümde eğer Herobrine'le Warden kapıştığını istiyorsanız videoya beğenin arkadaşlar. Herobrine'le Slenderman kapıştırmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Baksana Slenderman'ın yani Şu, şu kollarda bir sürü kolu var arkadaşlar. Burada fazla kolunu görmedim. İki tane kolu vardı. Şu kolları vardı. Arkasından böyle altı gibi kollar çıkmadı ama doksan dokuz levellik bu Slenderman'la <gasps> arkadaşlar Herobrine'le kapıştırmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar bakalım. Ana, ana ne yapacağız? En iyisi kaçalım arkadaşlar. Slenderman'ın yenmiş olduğu zaman bir daha gelir arkadaşlar. Tam yenmedik yani. Bu kadar güçsüz olamaz bunlar. Homologles de öyle. Yani Warden'la iki dövüşmedik. Warden'la dövüşseydik herhalde ölürdük. O zaman arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu karakterli gerçek hallere baktım. Hepsi çok ilginç ve çok esrarengiz ya. Daha fazla arkadaşlar böyle video için kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kısmına kanala abone olup like attım yazarsanız arkadaşlar diğer videoda sizler de çıkabilirsiniz. Ve arkadaşlar gökkuşaklı ve parlak kalbi alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Aa, videoyu bitirme, daha ben giriş yapacağım.
Ya sen niye giriş yapıyorsun? Hoşça kalın ve adios amigos.